15-21 Mayıs tarihleri arasında Gençlik Haftası sebebiyle bugün Nevşehir Valiliği önünde tören düzenlendi. Düzenlenen törene İl Gençlik ve Spor Müdürü Muhsin Özdemir ve beraberindeki antrenörler katılım sağladı. Bunun yanı sıra sporcuların da katılım gösterdiği tören, Müdür Muhsin Özdemir'in çelenk sunumuyla başladı. Ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla tören sona erdi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında kısıtlı sayıda katılım gerçekleşirken sosyal mesafe kurallarına da son derece önem gösterildi. Tören sonrası basın açıklamasında bulunan Gençlik ve Spor Müdürü Muhsin Özdemir şunları söyledi.
Biliyorsunuz her yıl 15-21 Mayıs tarihleri arasında içinde 19 Mayıs'ı da kapsayacak şekliyle Gençlik Haftası kutlamaları yapılıyor. Onun için bugün bu kutlamaların başlangıcını belirtmek amacıyla bir çelenk sunma programımız vardı. Böyle kısıtlı bir katılımla pandemi kurallarına oldukça riayet edecek şekliyle çelengimizi sunduk. Her ne kadar eski günlerdeki gibi, eski normallerimizdeki gibi çok yoğun programlar yüz yüze ve yan yana yapılamayacak olsa da yine de biz bu haftanın coşkusundan uzak kalmamak adına hem kendi personelimize, sporcularımıza, gençlerimize hem de Nevşehirli vatandaşlarımıza bu coşkuyu yaşatma adına güzel programlar hazırladık. Biliyorsunuz basınımıza da bunun detaylarını verdik. Kendi internet sitemizden de duyurularını da yaptık. Bütün vatandaşlarımızı da bu etkinliklere, online olanlara da özellikle davet etmek istiyoruz. Bu programları iki şekilde düşündük. Bir tanesi online yapılacak programlar. Malum pandemi sürecinde en çok uyguladığımız programlardan bir tanesi bu. Bir tanesi de 17 Mayıs'ta alınacak açılma kararına binaen açılmanın boyutuna göre yine 19 Mayıs haftasını kapsayacak şekliyle yüz yüze sporcularımızla yapacağımız yarışmalar ve etkinlikler olacak. Duruma göre bakacağız. Eğer düşündüğümüz, arzu ettiğimiz gibi bir açılma olursa yüz yüze faaliyetlerimiz de olacak. Onlarla ilgili de bilgilendirme vereceğiz. Ama dediğim gibi vatandaşlarımızdan ricam şudur. İnternet sayfamızı ve sosyal medyalarımızı takip etme şansları olursa kendilerini de ilgilendirecek şekilde çok güzel programlar hazırladık. Uzakta da olsak bu coşkudan mahrum kalmamak adına arkadaşlarla birlikte böyle bir hazırlık yaptık.